Bunu üçüncü kata çekiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Tarih on beş Haziran iki bin yirmi iki. Günlerden Perşembe. Saat şu anda on beş otuz civarı. Arılıktayız arkadaşlar. Bu çörek otu tarlası bizim arımıza bir on metre mesafede arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle arı ensesini krem rengine boyuyor. Çörek otundan bal alan arı. Katlı bir kovanımız var burada. Arkadaşlar buna on dört Haziran tarihinde bir tane ham petek vermişiz. on yedi çıtalık bir arı arkadaşlar. Evet, on yedi çıtalık bir arımız dalak yapmış arkadaşlar. Tabana da bir hörgüç yapmış. Mustafa abi bak istersen çekersen. Evet arkadaşlar, tabanda da bir hörgüç var. Şimdi bu güçteki bir arıya ben e, bir tane petek verirsem, şu anda dışarıda verim güzel. Yanlış olur, hatalı olur. Arkadaşlar şu anda bu arıya iki tane ham petek verebiliriz. Evet, hafta sonunda İzmir'e döneceğiz. Bir iki günlük boşluk yapacağız. Yani bu arıyı tam yirmi çıtaya sıkıştırıp öyle ineceğiz arkadaşlar. Şu anda zaten on yedi çıta, on sekizinci çıtasını bizden istiyor. Evet, peteklerimizi hazırladık. Evet, on sekizinci çıtamızı arımıza verdik. Arkadaşlar ben bunu yarın biz buradan ayrılacağız. Yarın tam yirmi çıta yapıp, yani iki tane daha ampetek koyup cumartesi pazarı öyle geçirmesini sağlayacağım bu kovanın. Yoksa bu kovana e, tamamen doldurup gitmezsek pazartesi gün geldiğimizde verim bu şekilde devam ettiğinde bu arıyla sürprizle karşılaş-, karşılaşabiliriz. Burada büyük dalaklar olabilir. Evet, yine kaydımızı tutalım. Evet arkadaşlar, şurada katta bir kovanımız daha var. Arkadaşlar şu anda on sekizinci çıtasını verdiğimiz arı bu yılın ilk çıkan oğullarından, yani iki bin yirmi bir anaya sahip, o Nisan'ın yirmisinde yirmi birinde çıkan e, oğullardan bir tanesi o. Yani şu anda Nisan ayında çıkan arı on sekiz çıta arkadaşlar. Evet, bu da iki, dört, on beş çıtalık bir arımız. Evet, bu da Yemlik altına bir şey yapmasa da aşağıdan hörgücü yükseltmeye başlamış. Evet. Aşağıdan hörgücü yükseltmeye başlamış arkadaşlar. Buna da bir tane ham petek vereceğiz. Hörgüç temizliği yapmamız lazım. Evet arkadaşlar. Bu arımızın da hörgücünü temizledik. Şu anda burada körük kullandığımız için dış peteğin üzerindeki arı içeriye çekildi. Evet, bu arıya on altıncı peteğini arkadaşlar veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu arı da yine Nisan ayında çıkmış, yumurtlayan anayla çıkan ilk oğullardan bir tanesi arkadaşlar. Hemen yan tarafta bir arımız daha var, ona bakalım. dört Haziran tarihinde bu arı on dokuz çıtaymış. O gün ben buna yirminci petek olarak ham petek vermişim. O günden beri de açmadık arkadaşlar. Bakalım dört Nisan tarihinde verdiğimiz ham petekte bir işleme var mı? Ondan önceki çıtalardaki durum ne? Şöyle bir kaldırıp ufaktan kontrol yapalım. dört Haziran tarihinde verdiğimiz peteği arımız kabartmış. Fakat arkadaşlar şu an için buraya bir şey koymamış. Şöyle bir koyayım. Arkadaşlar arımızın on dokuzuncu çıtası bu. Şöyle ışık nereden geliyor? Şöyle yani bir buçuk kiloya yakın bir balı var on dokuzuncu çıtada. Şu on sekizinci çıtaya bir bakalım arkadaşlar. Oradaki durum ne? Şimdi evet. Şu şekilde.
Kıpırdatma. Kıpırdatma. Dönder bir de.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey, şöyle bir şey görüyor mu bilmiyorum. Ben şimdi bakınca <laughs> gördüm. Maşallah. O çıtanın alt tarafı arkadaşlar, balın altı, günlük yumurta, hatta çok az bir kısmı da larvaya dönüşmüş. Bu tarafta, yani iç taraftaki bal daha fazla. Yani arı buraya yavru atmış arkadaşlar. Bu arı hiç boşluk olmamacasına yirmi çıta arkadaşlar. Maşallah güzel bir arı. Evet, evet, evet. Arkadaşlar ben ızgara kullanmıyorum. Yani ana ızgarası yok.
Yan koy. Yan tut. Tut. Kıpırdatma.
Şu anda on yedinci çıta bu. Evet, o tarafı sırlamış. Şimdi ben bu arıya iki tane ham petek girmeyi düşünüyorum. Buradan ballı iki çıtayı arkadaşlar üçüncü kata çekeceğim. Maşallah
Kıpırdatma.
yavru şekli bu. E, bu arının altına girmemiz mümkün değil şu anda. Zaten e, altına giremeyiz. Şurada Arkadaşlar evet. Buradaki maşallah maşallah maşallah. Buradaki yavru alanı arkadaşlar çok büyük. Evet. Diğer taraflarda baldan dolayı biraz alt kısımlara yapmış ama burada maşallah Allah nazardan saklasın yavru alanımız geniş.
Öbür tarafı göster.
Arımız e, iştahlı.
Devam et.
Ne bileyim e, oğula yatma tarzında bir eğilim göstermiyor. Hatta ben bunu buraya işaret koymuşum. Bak şimdi hatırlıyorum işaretten. E, araya herhalde bir ham petek girmişiz biz buna zamanında. Kapalı yavruyu sökmüş. Yerine yine günlük yumurta var arkadaşlar. Ben size son dip peteği göstereceğim ve maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar işte bal burada. Yani e, bizim arımızı kata yürütebildiğinizde, eğer tabii yürütebilirseniz, bizim arımız biliyorsunuz oğula yatkın bir ırk. Evet bu şekilde birinci, yani bir derken kattaki birinci petek bu, on birinci çıta.
Tamam.
Maşallah şimdi tabana girmek mümkün değil. Fakat burada e, geniş bir yavru alanı var. Burada ben hemen e, bu çıtanın bitişiğine bir tane ham petek gireceğim arkadaşlar şimdi. Şuraya bir ham petek gireceğim. Eğer yavru alanına ihtiyacı varsa arımız bu ham peteği kabartsın ve yavruyu buraya yapsın. Yani yerim dar demesin bize. Evet bu şekilde bunu üçüncü kata çekiyoruz. Arkadaşlar şu da ballıydı. Bunu da evet kata alalım. Şuraya da bir tane
Ham petek.
ham petek gireceğim. Yani burayı ördüğü an zaten ona göbekte, merkezde bir yavru alanı açılmış olacak. Allah Allah ya, neye saldırıyor?
Ha, ham petek.
Bak saldırdı.
Ham petek iki ve beşe kondu.
Evet şimdi burada yani yaptığımız işlem yirmi çıtalık bir araya yapılan bir işlem arkadaşlar. Onun için bu arı kendini ısıtırdı, ısıtamazdı. Öyle bir muhabbet söz konusu değil. Bu arı kendisini ısıtır. Evet. Şimdi ben alttan bu tarafa gidip böyle döndüğüm için bu taraftan tekrar Z şeklini vereceğiz. Evet. Şunu kata çektiğimiz petek bu arkadaşlar. Şu şekilde.
yirmi birinci çıta koyuyoruz. Evet maşallah. Evet arkadaşlar, yirmi ikinci çıta, onu da koyuyoruz. Ve bu arımıza yirmi üçüncü çıtasını yirmi üçüncü çıta olarak ham peteğini koyduk arkadaşlar. Bu arının tabanına girmedik ama arkadaşlar ben bu arının geçmişini biliyorum. Ben kesinlikle boşlukla çalışmam. Arının tabanı dolu. Evet arkadaşlar, bu arıyı şu anda yok bunda örtü bezi.
Örtü bezi. Orada var bir tane yelek dur git.
Önemli değil, bunda gerek yok. Arkadaşlar yirmi çıtaydı. üç tane ham petek verdik. Yani e, ikinci kata iki tane ham petek girdik.
ikiye, ikiye ve beşe.
Evet, e, üçüncü kata iki tane hem ballı hem kapalı yavrulu petek çektik. Yine kapak olarak bir tane oraya da ham petek koyduk. Arımız yirmi üç çıta. İnşallah şu anki mevcut petekleri doldurması bizim için bu arıyla ilgili yeterli arkadaşlar. Evet. Ee, şuraya bir saniye notumu alayım. on altı. Allah nazardan saklasın inşallah. Arkadaşlar tüm arıcılarımız için e, sezon bereketli geçer. Evet, şu anda bu arımız yine bu arımız da oğul arkadaşlar. Şuraya not düşmüşümdür ben bunu da biraz. yirmi Nisan. Evet, yirmi Nisan tarihli bir oğul arkadaşlar bu. Bakalım. Evet, yumurtlayan ana tabii. yirmi Nisan tarihli yumurtlayan bir ana. Fakat arkadaşlar e, bu arıyı kontrol edeceğiz. Şu anda on yedinci çıtanın ben dışında e, şey görüyorum. E, yalancı ana memeleri görüyorum ama e, diğerlerinde yoktu. Biraz önceki baktığımız kovanlarda. Bu kovanı şu anda ellemiyorum. Bu kovanı e, müsait bir zamanda yarın e, içine girip kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü çekimimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.